Teşehhütte el parmaklarının durumu. Şehadet parmağını hareket ettirmek. Vail İbn Hucr radıyallahu anh şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm ki, teşehhütte oturduğu vakit şehadet parmağını hareket ettirerek onunla dua ediyordu. Ve sonra soğuk bir zamanda geldim. Herkesin üzerinde kışlık elbiseleri vardı. Parmaklarını elbiselerinin altından hareket ettirdiklerini gördüm. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh namazda teşehhüd için oturduğunda ellerini dizlerinin üzerine koydu. Şehadet parmağıyla da işaret ederek bakışları da parmağını takip ediyordu. Ve Resulullah bu parmak işareti şeytana demir kamçıdan daha şiddetlidir buyuruyor dedi. Bunun dışında yapılan şehadet parmağının şehadet kelimesini söyleme esnasında illallah derken kaldırılması ve daha sonra indirilmesi gerektiği hakkında Peygamberimizden nakledilen sahih bir delil bulunmamaktadır.
بحميد البركات وأعطني الجنة.